Ya Allah Allah, bu ne ya böyle? Bütün gün elektrikler gitti, jeneratörler çalışmıyor.
Büyük bir arıza var. Ekip çağırdık, uğraşıyorlar.
Tamam ama sana zahmet söyle de hızlı olsunlar.
Hemen söylüyorum efendim.
Sağ ol.
Bir dakika. Nasıl ya? Hayır. Hayır, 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 hayır. Yapma bunu, yapma bunu. Ah. Burada unutmuş olamam bunu ya. Of saat. Başka şansım yok. Sıdıka Hanım merhaba ya. Karsu ben. Evet numaram kayıtlı sizde biliyorum. Ben bir tane dosyayı, yani bu akşam için çok önemli olan bir dosyayı sanırım orada unutmuşum. Çalışma odasında olabilir. Acaba ben gelsem böyle gizli gizli siz bana kapıyı açsanız, yan kapıdan girsem çalışma odasına. Bir sorun olmaz değil mi? Tamam, çok teşekkür ederim. Yalnız sizden rica edeceğim. Lütfen Bora Bey'e haber vermeyin, tamam mı? Yani bu aramızda kalsın, olur mu? Tamam, çok teşekkür ederim. Ben hemen çıkıyorum. Tamam, görüşürüz. Tamam, telefonu alayım. Üstüne bir şey alayım, çantamı alayım, gideyim. Sıdıka Hanım, çok teşekkür ederim. Ben hemen dosyayı alacağım, gideceğim.
Tamam Karsu Hanım, elektrikler hala gelmedi.
Hiç önemli değil. Fener var, ben onu hallederim. Teşekkür ederim. Nasıl ya? Nasıl ya? Yok artık, şarjım bitmiş olamaz ya. Of.